Allah'ın şeriatı gayrısı, Allah'ın ahkamı dışında uyduruk zırva kanunları hazırlamaları üzere kendileri gibi beşer insanlara kanun koyma, yasa koyma, hüküm verme hakkını tayin etmek ve yetkisini vermek üzere sandık başlarına giderek oy kullanan, oy veren ve oy vermek suretiyle de Allah'ın dışında başka sahte ilahlar edinenler. Gelin tevbe edin. Allah'a nasuh bir tevbeyle tevbe edin ve bu büyük şirkten vazgeçin. İşte ancak o zaman La ilahe illallah'ın hakkını vermiş olursunuz. Gelin Allah'ın dışında bir sürü sahte, aciz, size hiçbir faydası, hiçbir yararı dokunmayacak ama zararı çok dokunacak, dünyanızı ve ahiretinizi ebediyen kaybetmenize vesile olacak sahte ilahları edinmeyin. Gelin bir olan Allah Subhanahu ve Teala'yı rububiyetinde, yaratmasında, rızık vermesinde, kainatın ve dünyanın sahibi oluşunda tevhid ettiğiniz gibi uluhiyetinde de